Meleklerin vazifeleri. Sayısı en çok olan varlık meleklerdir. Bunların sayılarını Allahu Teala'dan başka kimse bilmez. Göklerde meleklerin ibadet etmedikleri boş bir yer yoktur. Göklerin her yeri rükûda veya secdede olan meleklerle doludur. Göklerde, yerlerde, otlarda, yıldızlarda, canlılarda, cansızlarda, yağmur damlalarında, ağaç yapraklarında, her harekette ve her olan şeyde meleklerin vazifeleri vardır. Her yerde Allahu Teala'nın emirlerini yaparlar. Allahu Teala ile yarattığı varlıkları arasında vasıtadırlar. Bazı melekler başka meleklerin amiridir. Bazıları insanların kalplerine iyi düşünce getirir ki buna ilham denir. Bazılarının insanlardan ve bütün varlıklardan haberi yoktur. Allahu Teala'nın cemali karşısında kendilerinden geçmişlerdir. Her birinin belli bir yeri vardır. Oradan ayrılmazlar. Cennet melekleri cennettedir. Bunların büyüklerinin adı Rıdvan'dır. Cehennem meleklerine de Zebani denir. Bunlar cehennemde emrolunan vazifelerini yapar. Cehennem ateşi bunlara zarar vermez. Deniz balığa zararlı olmadığı gibidir. Cehennem zebanilerinin büyükleri on dokuzdur. En büyüğünün adı Malik'tir. Her insanın hayır ve şer bütün işlerini yazan ikisi gece, ikisi gündüz gelen dört meleğe kiramen katibin veya hafaza melekleri denir. Hafaza meleklerinin bunlardan başka olduğu da bildirilmiştir. Sağ taraftaki melek soldakinin amiridir ve iyi işleri yazar. Soldaki kötülükleri yazar. Kabirlerde kafirlere ve asi Müslümanlara azap edecek melekler vardır. Sual meleklerine münker ve nekir denir. Müminlere soranlara mübeşşir ve beşir de denir. Meleklerin birbirlerinden üstünlükleri vardır. En üstünleri dörttür. Bunların isimleri ve vazifeleri şöyledir. İlki Cebrail aleyhisselam'dır. Bunun görevi peygamberlere vahiy getirmek, emir ve yasakları bildirmektir. İkincisi İsrafil aleyhisselam'dır. Kıyamette sur denilen boruyu üfürecektir. Birincisinde Allahu Teala'dan başka her diri ölecektir. İkincisinde ise hepsi tekrar dirilecektir. Üçüncüsü Mikail aleyhisselam'dır. Ucuzluk, pahalılık, kıtlık, bolluk yani ekonomik düzeni ayarlamak, ferahlık ve huzur getirmek ve her maddeyi hareket ettirmek bunun görevidir. Emrinde sayısız melekler vardır. Dördüncüsü Azrail aleyhisselam'dır. <clears throat> İnsanların ruhunu alan bu melektir.
İran'da konuşulan Farsça dilinde ruha can denir. Bu dört melekten sonra üstün olan dört sınıf daha vardır. Birincisi Hamele-i Arş melekleri. Bu melekler dört tanedir. Kıyamette ise sekiz tane olacak. İkincisi Mukarrebin melekleri. Bu melekler Allah-u Teala'nın huzurunda bulunan ve bir an ayrılmayan meleklerdir. Üçüncüsü Kerubiyan melekleridir. Bunlar azap edici meleklerin büyükleridir. Dördüncüsü Ruhaniyan melekleridir. Bunlar ise rahmet melekleridir. Bunların hepsi meleklerin üstünleridir. Bunlar peygamberlerden başka bütün insanlardan daha üstündür. Müslümanların salihleri, iyileri ve velileri meleklerin aşağılarından daha üstündür. Meleklerin aşağıları Müslümanların asi ve günahkar olanlarından daha üstündür. Kafirler ise her varlıktan daha aşağıdır.